Merhaba. Doğa yürüyüşü gibi bakıyoruz bakalım çevreye. Gördüğünüz gibi ortam güzel. İtler bekliyor başımızda. <laughs> Şşt, tamam, tamam. Sakin. Şşt. Doğanın harikaları.
Nereye koydun? Göster bakalım. Nerede yavrular? Saklama. Sakin ol kızım. Sakin ol. İşte, sakin ol. Sakin ol. Nereye koydun yavruları? Hı? Söylemiyor musun?
Saklamış da. Acaba nerede?
Şuralarda olabilir mi? Altında.
Kayayın altında dediler.
Aa, gösterecek. Nerede yavrular?
Buralara baktık da bugün göremedik.
Hani nerede? Yok.
Burada herhalde Uğur Bey onlar da.
Ha? Nerede yavrular? Güzelim. Şurada da olabilir. Mağaralar boş.
Bak gene geliyor. Efe!
Şşt, git, git, git.
Yürü.
Git. Git, kızdırıyorum bak.
Efe!
Sakin, sakin, sakin. Sakin. Götür, götür. Bulamadık mı? Bulamadık değil mi? Bulamadık değil mi kızım? Ha? Bulamadık. Neyse sonra bakarız artık büyüyünce. Tamam, sakin, sakin. Evet. Yeni batın yavrularını köpek şu anda göstermiyor bize. Korumacı bir tavır sergiliyor. Nereye koydun yavruları? Ha? Nereye koydun bakalım? Tamam, tamam. Evet, ısrar etmenin anlamı yok. Güzel manzaraya bakalım.
Evet arkadaşlar. Biz izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.